Bahre Butik, Rukiye Birge Kapıyı Çalınca'yı sunar.
Sizi görünce vallahi bu nasıl bir anne kız ya.
Herhalde boncuk.
Ben İstanbulluyum.
Geç. Neresinden? Çingeneyiz kızım.
Duygu abla desteğin oldu mu maddi olarak?
Bunu da belirtmek isterim. Oldu, dolarlarımı aldı, eurolarımı.
Neredeydi paraları söyle söyle.
Dolarlarımı aldı, eurolarımı.
Neredeydin dolarları söyle söyle. Ömür boyu o maaşla çalışsa o karısının fenomenlikle kazandığı parayı adam ömür boyu kazanamaz.
Bugün Türkiye'nin en tatlı anne kızının evine konuk olacağız. Onlarla şahane bir söyleşi yapacağız. Neler konuşacağız, neler. Bakalım bu kapı kime açılacak?
Kurban bu nasıl güzel.
Canım benim, Duygu ablacığım.
Hoş geldin ablacığım benim ya.
Canım benim.
Vallahi var ya, gülen yüzüne kurban. Enerjimiz geldi kız.
Ay benim de sizi görünce vallahi bu nasıl bir anne kız ya.
Herhalde boncuk. Geç.
Başlıyoruz. Hazır mısınız?
Her zaman hazırız Allah'ın
<laughs>
Hazırız.
izniyle.
Teşekkür ederiz. Çok güzel hazırlanmışsınız.
Rica ederim.
Tam bir İstanbul hanımefendisi e, evine geldik. Evinde öyle bir vibe veriyor. Sen de teşekkür ederiz bizi ağırladığın için.
Çok teşekkür ederim. Bu güzel sözlerin için ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Roman mısınız efendim yoksa İstanbul'da mısınız? Onu çok merak ediyorum ben.
Ben İstanbulluyum.
Şimdi e, sürekli <laughs>
İstanbul'un neresinden?
sürekli Aymira böyle roman aksanları yapıyor falan ya.
Evet.
Yani gerçekten roman mısınız yoksa değil misiniz?
Annemin e, hiçbir alakası yok. E, ancak ben baba tarafından evet söylüyorum. E, Rom aslında şöyle söyleyeyim. Zonguldak'ta e, Koçaklı bizim soyadımız. Herkes bizim e, amcamızı da tanır. Çingen Metin. Buradan selam olsun sevenlerine.
Ay.
E, kendisinin T R T'de belgeseli de var. Özellikle Zonguldak'ta bütün romanlara babalık yaptığı için. İşletmelerimizin hepsinde biz Zonguldak'ta hem mekan işletmecisiyiz hem e, esnafız. Yıllar boyunca çeyiz dükkanlarımız, işte efendim söyleyeyim marketlerimiz, e, marinamız, işte deniz kulübü hatırlayanlar bilirler. E, kilise restoran, Paşa Kebap, Kervan Restoran, bunların hepsinin işletmeciliğini bizim e, ailemiz, sülalemiz yaptı.
Evet.
Anne tarafı, baba tarafı olarak. Ve hep e, biz e, roman halkını aslında dışlanmış, ötekileştirilmiş insanları e, Çingen Metin amcam, babam e, birlikte romanlara e, istihdam sağladıkları için bir e, topluluk, bir bütünleşmeyi sağladıkları ve e, istihdam sağladıkları için romanların babası derlerdi bize.
Hmm.
Çingen Metin, Çingen Metin. E biz de ne olduk? Çingeneyiz kızım, olduk biz de.
Şoparım anam.
Öyle biz insan seviyoruz, hümanistiz.
Raga, raga hani. <laughs>
Aynen. Alayına da gider bacım biliyorsun herhalde.
Onlar çok meşhur zaten.
Evet.
Ha, şu evliliğinle alakalı olarak birazcık tüyo alacağım ama önce Duygu abla, sen Metin abi miydi?
Efendim canım.
Eşinin adını unutuyorum.
Murat.
Murat abi pardon.
Evet.
Murat abiyle nasıl tanıştın? Senin değişik bir tanışma olayın varmış. Onu dinleyelim mi senden?
Birkaç detay vermek istiyorum. Lisenin en popüler kızı ve güzeli.
Aa.
Gençlik resminden de bulursan ne olur at. Şu anda bile hala çok güzel bir kadın ama babam da serseri Murat yüz otuz bir arabası.
Teşekkür ederim. Utanam.
Aa.
Lisenin en güzel kızı zaten Çıtır Hatun. Bir işte serserim benim deli dolu sevgilim falan filan.
<laughs> Liselim.
Ha, tabii tabii.
Evet. Cahildik o zaman işte. <laughs>
Duygu abla sende estetik yok zaten değil mi? Çok güzelsin maşallah.
Hiç yok. Hiç yok. Sen de öylesin. Çok teşekkür ederim.
Canım benim sen.
O zaman e, çok küçüktüm. on altı yaşıma yeni girmiştim eşimle evlendiğimde. otuz yıl oluyor. E, ilk çocuğum Aymira, işte cahilliğimin devamı.
<laughs> Anne. Ay fenomenler hep birbirini över över, annem böyle yapıyor. Eşinle nasıl tanıştınız? Cahillik. İşte ilk çocuğum cahilliğimin devamı. Sağ ol anne.
Doğruları söylüyorum ben.
Millet över evladını, kocasını. Millet
Ya övmeme gerek mi var? otuz yıl geçmiş.
Adam tavlamış mı tavlamış, bitti.
Yani daha neyi anlatayım? Kime ne anlatayım?
herhalde.
Haksız mıyım yani? Her şey ortada. Bazı şeyleri konuşmadan da görülebiliyor yani.
Bak sen bana nasıl bir e, izlenim veriyorsun biliyor musun?
Pardon.
Hani böyle e, Güzin abla vardı ya eskilerde.
Evet.
Tam öyle bir izlenim veriyorsun. Tecrübeli, tatlı, hanım hanımcık, güzelce evladım aklını başına al.
Evet.
Hadi yani cinsten bir Güzin abla izlenimi veriyorsun.
Evet. Bunu çok söylüyorlar bana.
Ne güzel. <laughs> Aymira, ilk şubeni nasıl açmaya karar verdin? Senin kendi yatırımın mıydı yoksa aile desteğiyle mi oldu?
Yani şöyle. <laughs> Ee, nasıl oldu bu işler?
Duygu abla anlat. <laughs>
Biz e... <laughs>
Buraya koyun lütfen. <laughs>
arada kayıyor.
Söyleyemediğine göre ciddi rakamlar.
Ya o kadar çok bunu anlattım ki evet çok ciddi bir rakam. Florya'da dört katlı bir köşkü alıp da ilk güzellik merkezini oraya açmak çok büyük bir çılgınlık.
Oo.
Bu da babamdan dolayı. Benim kızım açıyorsa en babasını açsın.
Evet.
Oo.
Herhalde ben kral.
Şanım yürüsün.
Kızımın şanı yürüsün. E ben normalde zumba eğitmeniyim. Dans stüdyosu açacaktım kendime. Babam dedi ki buraya da bir şey koy, buraya da bir şey koy.
Aa.
Koyduk koyduk bir baktık bizden şube falan filan istiyorlar. E ben de tabii <clears throat> Milli Eğitim Bakanlığı'ndan, hani bakanlıktan öyle lafta değil.
Evet.
Hani güzelliktir, masajdır, kalıcı makyajdır, efendime söyleyeyim e, el ayak sağlığıdır e, vesairedir. Bunların hepsini kapı gibi Belgelerini alıp eğitimlerini gidip aldığım için bilgili ve zeki.
Evet.
<laughs>
Eğitimliyim diyorsun.
Ama burada girebilir miyim?
Evet ya, severek yaptık.
Burada girebilir miyim? Gerçekten şu konuya değinmek istiyorum. AYMİRA evet sadece fenomen olarak tanıyanlar vardır ama AYMİRA ciddi anlamda donanımlı bir çocuk. Yani kendini e, o kadar güzel geliştirdi ki üniversiteyi aşçılık okudu. Ne alaka dersiniz belki.
Mengen, Mengen.
Turizmle ilgilendi. Güzellik alanında e, fenomenlikle bir yerlere gelmedi hiçbir zaman.
Yaşar Holding.
Ciddi anlamda eğitimlerini alarak ve çok severek. Yani e, aslında güzellik sektörüne AYMİRA çok güzel yenilikler de getirdi. Tırnakta, kirpikte. E, ben senin tırnak ve kirpikte İstanbul'da belki de Türkiye'de en iyi isim olduğunu düşünüyorum AYMİRA.
Başka isim mi kaldı anne? <laughs>
<laughs> Çok iddialı.
Ya o herkes, onu bilemeyeceğim ama
Neyse.
Duygu abla desteğin oldu mu maddi olarak?
bunu da belirtmek isterim. Oldu, dolarlarımı aldı, eurolarımı.
Yastık altılarını mı aldı? Ne yaptı bu?
Ya o zaman <clears throat> o zaman Rukiye'cim bana bu soruyu sorduğun için çok teşekkür ederim.
Yastık üstü. O yastık altını sen nereden alabileceksin? O yastık altına gelene kadar.
Bütün herkes de şahit olsun.
Şey gibi kafamda bardağı kırıyormuşum.
O zaman Florya'da bir ev alıyordum. Ee, yani düşün kaç yıl, beş yıl önce tam böyle her şey fırladı. iki milyona e, anlaştık. Sahibi de yurt dışındaydı. Konuştuk. Kadın da beni çok sevdi. Bu dükkanı açacağım, para lazım. Borçla da girmek istemedik. Dedim ev alacağım ama dükkan ev alır dedik. Şimdi o ev belki de yirmi beş milyon. Asla da alamam o evi bir daha.
Ee,
Ben alırım, sen rahat ol.
<laughs> Seni,
Ver numarasını.
vay, helal.
seni sana şaka yapıyorum.
O bir terazi anacığım, bak her şeyi yapar bu.
Espriydi bu. Yani o yönde bir yatırım yapmıştık. O zaman helal hoş olsun, biz anne babayız. Şimdi istesin yine.
Yapacağım. Yine istesem yine yapacağım.
He? Yapmıyorum.
Yapacağım.
Yapmayacağım.
Yapacağım.
Yapmıyorum.
Yapacaksın. Doğurmasaydınız.
Ya zaten cahilliğime geldi diye belirttim.
Ama hani geri dönüşü yok.
AYMİRA hiç maddi zorluk çektin mi?
Şimdi e, ben esnaf çocuğuyum.
Aslında şöyle, daha doğrusu şunu merak ediyoruz. Senin şu anki sahip oldukların, yani babadan mı kendinden mi?
Ya ben zaten resmen nazara geldim.
Bismillah destur.
Ben kalkıyorum. Bunu gözü göz değil anne, ben sana söyleyeyim.
Evde biz gittikten sonra yıkıl.
<laughs> Başımıza yıkılacak ev.
Ay ne yapayım, çok güzel anacığım maşallah.
Maşallah, Allah razı olsun.
Ay teşekkür ederim.
Huzur olduğu evde belli.
Evet.
Bak
Evet.
Evet doğru, gerçekten öyle biliyor musun?
değil mi? Evin enerji, bak kameraman beyler de evin içerisinde yaşam var, enerji var, samimiyet var, gerçeklik var.
Evet, ne diyordun? <laughs>
İnsan bir evet der, bunlar böyle böyle yapıp böyle. <laughs> Böyle yapıyor.
Evet dediler.
Sen, senin paran diyorduk. Babadan mı kendinden mi?
Konuyu değişmeyi iyi bilir.
<laughs>
Anında çok akıllıdır.
Evet.
Ya şöyle ki ben e, evet tabii ki de Trendyol'da Diamond Influencer'ım senelerdir, e, belli bir şey. E, onun dışında tabii ki güzellik merkezlerim var. Yenileri de yolda geliyor. Ama gerçekten şunu söylemek istiyorum. Baştan soruyu alayım. Ben soruyla çok alakası konuştum.
Tamam.
Alabilir miyim? <laughs>
Tamam. Allah seni ya.
Ben sana dedim bana bu kadar kahve içirme diye.
<laughs>
<laughs> Çarpıtıyor ben.
Dur.
Bizde de kahve çarpıyor bizi. Cin içmiyoruz ama.
Bir de içsek sen düş.
Tövbe tövbe.
Ortalara çıkıp oynarız artık biz. <laughs> Hiç gizleyemeyiz yani.
Ne gizleyeceğim? Tabii kendi çalışmalarımla bugüne kadar yapmış olduklarımla babamın servetinin onda sıfır nokta birini falan yapabilirim muhtemelen. Zaten ben fenomen ol, olma sebebim babamdı. Babamın kırmızı bir Mercedes'i vardı, safirli. Bir onda vardı Türkiye'de ilk çıktığı zaman.
No. Oo.
O zaman babama işte video çekiyorum. Dur, gitme dur ne olursun. Gitme kal para istedim. Hani orada onu alıyorum, yontuyorum birazcık. Sayfalar bilmem neler onlar bunlar, pandemi de araya girdi. Pandemi bitti, ben dışarı bir çıktım, ben ünlü olmuşum. Kullanıcı adım user. Ondan bile haberim yok. Ama ben hani
Evet.
Çok iyi.
beş tane takipçim olsa da ben milyonlara seslenir gibi konuşuyorum.
Evet. Küçüklüğünden beri öyleydi ama.
Ama sahne kızı anacığım.
Yani.
Evet.
Şov yapsın.
Küçüklüğünden beri yani küçük çocuklar konuşmaya başlayınca hani süt ister, bir şey ister.
Yaratılışı bu.
Bu ben saçımı boyatacağım diyordu. Çok değişik bir çocuktu.
Ben
Gerçekten bizi tanıyanlar ve Aymir'in, evet bizi tanıyanlar ve Aymira'nın küçüklüğünü bilenler şu an bizi izlediklerinde ne demek istediğimi çok iyi anlayacaklar.
Şey çok tanıdık geldi. Ben onun az büyümüş hali. <laughs>
ağzımdan çıkan kelime ne olmuş biliyor musun? Anne baba değil.
Ne?
Ombre.
Yok.
Röfle.
<laughs> Yok artık.
Tabii microblading hemen.
Abart.
<laughs> Öyle de değil be.
Ben anamın karnından doğmuşum, demişim ki French yapabilir miyiz uçlala. Öyle ben.
Öyle de değil ya.
Ay, abartı.
Hayır.
<laughs> Bacım abartı.
Seviyorum ama çok seviyorum. Dediğim gibi evet ben de kendim çalış... Ya benim parayla pulla işim yok. Benim işte benim kahvem olsun, arabada benzinim olsun, kimseye borcum harcım olmasın.
Evet.
Ben zaten keyifli, mutluyum, ailem var, huzurum var. Bunun için hani sosyal medyada bir şeyler dedikleri zaman diyorum ki ya bir gitme ya, huzurumu kaçırma be oğlum, uzak dur benden, şişirme. Biz mutluyuz işte burada hani. Git kendi psikolojik sıkıntılarını orada bir zahmet yaşa. Mesela bir tanesi geçen çıkmış bana ne diyor? Benim o kıza çok yardımım olmuştur. Senin bana ne yardımın olabilir?
Olacak? Hayatımda sen beni davet etmişsin, ben senin evine gelmemişim yani.
Ay evet ya çok.
Ya bu ne alaka? Sen önce git kendi hayatına bak.
Ondan sonra AYMİRA sana öyle yaptıktan sonra gördün mü?
La havle ve la kuvvete.
Nasıl bak yuvası dağıldı, bir sürü rezillikleri çıktı ortaya. Yani telefonu alıp oradan akıl vereceğine önce bir kendi ailesini toparlaması gerekir.
Ne mutlu Türk'üm diyene de vallahi.
İsim de veri, isim de veririm valla kim olduğunu.
Ya
Verme.
Vereyim mi kız?
anne şöyle bir şey.
Vermeyeyim değil mi?
Vallahi billahi o kadar unutuldu ki artık. O kadar prime ihtiyacı var ki AYMİRA KOÇAKLI olarak hala e, Türkiye'de işletmelerini gururla ve alnı ak bir şekilde işleten bir iş kadını olarak ben o insanların adını bırak ağzımıza alma. Biz ne oldu? Gittik. Müfettişler geldiler, bir fotoğraf gösterdiler. O fotoğrafta dediler AYMİRA Hanım yok. Yeterli bizim için. Bizim için yeterli.
Hmm.
Bunlarla aynı karede olanların bile başı belada.
Konuyu.
Ben ne dedim?
Evet.
Rüveyda ile oturduk.
Kurtulmuyor da.
Bak Rüveyda Özekin'le birlikte oturduk. Dedim ki gülüm piyasaya yeni girdin. Çok tatlı bir kızsın. Çok hanımefendisin. Ama ve lakin ee, çevrene iyi bak ve onlar ne yapıyorsa kaç. Ben nasıl şu an burada hala ailemle huzurlu, mutlu. Bak ne güzel yemeklerimizi yiyoruz, çayımızı kahvemizi içiyoruz. Bundan büyük bir güzellik var mı? Sen de eşinle birlikte mutlusun, ailenle birlikte mutlusun.
Evet.
Çevrendeki insanlar mutsuz. Uyan artık. Girme bu ortamlara, bu fenomen ortamlarına. Hepsi bokunu birbirine bulaştırıyor, affedersin.
Doğru. Ne kadar
Girme.
Ha.
gösteriliyorsa aslında o kadar huzursuz.
Evet, ne kadar bir şeyi hani insanların gözüne sokmaya çalışıyorsan aslında o kadar eksiksin.
Evet.
Benim işte şuyum böyle yaptı, benim buyum böyle yaptı. Emin ol onunla onun arası çok kötü. Benim kocam bana çok aşk, emin ol onun kocası onu aldatıyor. AYMİRA KOÇAKLI bir konuşsa herkes her şeyin farkında. Ondan kimse bana bulaşmıyor mesela. Bulaşmasınlar, ne konuşacağım, uzak dursunlar. Ne?
Senin eşin peki? Senin eşinin bir işi var değil mi?
Allah yolunda. Tabii ki de.
<laughs> Ay cevaplara hastayım.
<laughs> Şey.
Yani şöyle, normalde fenomenlerin eşleri çalışmıyor ya.
Neyse. Evet.
Senin eşinin bir işi var mı bacım?
Tabii ki de. Tabii ki de yani benim eşim.
Kaç? beş yüz metre mi altı yüz metrekare mi ne bir spor salonu var.
Evet.
Bayağı büyük yani.
E, eniştemizin belli <laughs>
Ya e, hem öyle, aynen
Evet.
yapısından, evet.
öyle. Aynı zamanda da e, güzel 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 e, şeyler yapıyoruz.
Ne düşünüyorsun peki bu?
Birçok Türkiye'yi temsil eden birçok sporcunun e, sponsoru ve koçluğunu yaptı. Hem e, boks, kickboks hem vücut geliştirme federasyonunda özellikle. E, Türkiye'mizde çok güzel e, başarılar, şampiyonluklar ve şampiyonlar şampiyonlukları getirdi. Ama bir tık daha arka planda durmayı seven bir beyefendi. Çok gülmez, çok konuşmaz. Benimle yaşar ne yaşıyorsa.
Ama işte bak zaten e, senin gibi kişiler de böyle erkeklerden hoşlanıyor. Sürekli onu çekecek ya da ne bileyim onunla beraber aynı işi yapacak adamdan hoşlanmazdı.
Yok yapamaz AYMİRA.
Kendi ayağının üstünde duran başarılı Erkeklerden hoşlanıyorsun değil mi sen de?
Yapamaz. Evet.
Başarılı, yani başarının şeyi var bende, hani böyle e, tuttuğunu kopartacak bir kere adam.
E tamam, onu diyorum.
Nerede nasıl konuşacağını bilecek. Durduğu zaman bir şekli olacak yani. Bir adam olacak yani. Ben öyle evde yatan olsam fotoğraf çekmeyi bile bilmez. Gel benim şurada bir fotoğrafımı çek diyeceğim yani.
Onu sevmiyor ki sosyal medyayı.
Hiç sevmez. Daha adam, yani fıtratta da bu vardır. Kadın adamlaşırsa, kadın eve para getirmeye, işte kadının parası yenmeye başlandığı zaman kadın erkekleşmeye başlar. Kadın hiçbir şekilde para kazanmak ve eve getirmek zorunda değildir Kur'an'da da. Ha, eşine yardım etmek isteyebilir, o çok ayrı bir meseledir. Ama adam belli bir süre sonra evde oturmaya, yerleri süpürmeye, yemekleri yapmaya, kadın gidip çalışıp eve para getirmeye başladığı zaman hepimiz görüyoruz ki canlı canlı dengeler kamera önünde. Kocacım, karıcım, erkeksin kadınım olsa da kamera arkasında videoları montajlarken şuraları topla, şunu şöyle yap. Adamlar da ne yapsın, hayatında öyle bir para görmemiş ki. Ömür boyu o maaşla çalışsa o karısının fenomenlikle kazandığı parayı adam ömür boyu kazanamaz. Ömür boyu. Çünkü memur, işçi bu, evet ve haklılar ama bunu bir şeye oturtmak lazım yani.
O işte bu birden görmüş olmanın verdiği sonradan görmelikten mi kaynaklanıyor?
Şu anda tanıdığım birçok sosyal medya ile ilgilenen fenomen arkadaşlarım ve eşleri terapi alıyorlar. Çünkü bu yüzden. Adam diyor ki bu nasıl bir para? Kadın diyor ki ben çalışıyorum, ben kazanıyorum, ben yapıyorum, ben getiriyorum.
Bu sefer ne oluyor? Benim sözüm geçecek.
Evet.
Onun sözü geçiyor zaten, evet.
Aynen öyle.
Sevmediğiniz fenomen var mı? İkinizden de alalım.
Yani benim sevdiğim birkaç fenomen var. Onun dışında diğerlerini
Sevmediğim dolu. <laughs>
Sevmediğim fenomen AYMİRA KOÇAKLI.
diğerlerini <laughs>
Çok kafa açıyor.
Kızının fenomen olması hakkında da tabii ne düşünüyorsun? Ona da bağlayalım aynı zamanda.
yani çok tesadüf oldu. AYMİRA fenomen olmak için hiç çaba sarf etmedi. Ee, biz de şaşırdık. Hatta biz karşı çıktık ilk önce. TikTok kötü bir şey sanıyorduk.
Ya babamın ilk videolarını bir izlesene.
Yani iyi yönde kullanmak da
Küfür, kıyamet.
Çok iyi. <laughs>
Öyle.
Ay, ama çok güzel onlar ya.
sonra kendi kendine AYMİRA hani e, kendisi söylüyor. Instagram'ında isim bile yok yani düşün kullanıcı diye yazıyor. Öyle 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 e, kendi kendine büyüdü. İlk sıra biz e, şey tuhafımıza gitti ya TikTok ne ne yapıyorsun oralarda ne yayın açıyorsun sen gibi gibi. Ama şimdi çok hoşumuza gidiyor. Ben de mesela Instagram'ımda sayfamda takipçilerimle dost oldum, arkadaş oldum. E, benim bir parçam gibi oldular. Yani.
Çok içselleştiriyor bir de mevzuyu. Hepsine, bütün bütün mesajlara cevap veriyor, arkadaş oluyor, evlerine gidiyor, onları
Evet.
Ya ne güzel ama.
çağırıyor. Ama altmış bin kişi.
Canımsın.
Hani bu bir milyon olduğunda ne yapacağız? Babam diyor ki bana sabah, kasadan diyor benden diyor para istedi diyor.
Ben yokum yaşamıyorum.
E ne kadar istedin? <laughs> Anne dedi ki yüz bin lira.
Aa, hemen söyledi mi?
yüz bin lira diyor para istedi. <laughs> Ne yapacakmış?
Sayfasını büyütecekmiş. <laughs> Takipçilerine dağıtacakmış.
Ay canım benim ya.
O derece yani hani.
yirmi bir Mayıs e, doğ- doğum tarihim. İkizlerin bittiği, boğanın başladığı. Çok arada kalmışım yani.
İkisini de kapsıyorsun. İyi, boş ver, güzel.
Evet. Evet.
İkizlerin o enerjisini de alıyorsun yani.
Evet evet o enerji var.
Dilan'la aran açık mı, açıldı mı, ne oldu?
Hangi Dilan Polat mı?
Evet.
Bir aram yoktu ki yani benim. Hiçbir zaman bir kere gördüm hayatımda. O da ücretli bir işbirliği için gitmiştik. Yanıma geldi, konuştuk. Bir kere davette. Bu kadar. Bunun dışında hiçbir zaman aynı ortamda bulunmadım. Aynı yollardan geçmedim. Aynı e, şartlarda hiç bulunmadım.
Biz adı geçenlerin pek çoğuyla rakip bile değiliz. Aynı şeyleri hiç yaşamadık. Aynı yoldan yürümedik, aynı yollardan geçmedik. Benzer başarılarımız da yok. Üstüne üstlük rütbemiz de farklı.
Bunun için hiçbir aram, hiçbir ortak enerjim yoktu. O da influencer, ben de influencer'ım. Allah herkesin yolunu bahtını açık etsin. Rabbim hidayet etsin.
Ona rağmen hepsinin peki e, kişisel bakım ürünlerini fevkalade övmesine ne diyorsun? Mesela ben de öyle birçok kişiyle karşılaştığımda gerçekten hani cildimi beğenirler. Sizin de bak tertemiz cildiniz, yakından da tertemiz.
Evet.
Ama çok fena olanlar var.
Aşkım biz temiz kadınlarız biz.
Evet.
Çok fena olanlar var.
Ya
Biz öyle bilmeyiz.
Ama bak şimdi e, yüzü kötüyse ya da ne bileyim eli bir kötüyse, bir yerinde kötüyse o nasıl övebiliyor ya da nasıl yapıyor?
evet.
Ben de şaşıyorum. Buna ne diyorsun? Senden de alacağım özellikle.
Şimdi şimdi Rukiye'cim şöyle anlatayım. Ee, o seninle o konuda aynı fikirdeyim. Bir kadının e, bakımlı olması hani çok pahalı markalar, çok pahalı kremler bununla alakalı değil. Gerçekten bir, e, mesela siz içeriden girdiniz, sarıldım, mis gibi kokuyordunuz. Onu hissediyorsun. Yüzüne baktığında o cildinin temizliğini, ondan sonra kendine saygısı var mı bu kadının? Bunu anlıyorsun. Yani şimdi zaten aklı başında olan bir insan e, kadın günde otuz tane story atmış, e, arkadan evine bakıyorsun leş. Ço- çocuğunu paylaşmış, çocuğun üstün kıyafeti leş gibi gibi.
Şimdi benim evimde arka tarafta leşlikler olabiliyor.
Şimdi Aymiracığım sen e, o konuda şöyle söyleyeyim.
Dağınığım ben.
Sen bunun eğitimini almış bir insansın. Dağınıklık başka, pislik başka. Başından beri bunu anlatıyorum. Ne diyorum? İçeri girdiğinizde ne kadar güzel kokuyordunuz. Ya da işte Türkan bana sarıldı, dedi ki ne güzel kokuyorsun ablacığım. Şimdi bunu anlatmak istiyorum. Anladın mı? Dağınıklık çok farklı bir şey.
Kesin.
Şimdi sen bunun eğitimini almışsın. Bu işi biliyorsun.
Güzellik, güzellik, e, masaj, e, efendime söyleyeyim el ayak sağlığı, e, kalıcı makyaj, e, protez tırnak, efendime
İpek kirpik.
Ne gerekirse var diyor.
söyleyeyim ipek kirpik, kirpik lifting, e, cilt bakımı, efendime söyleyeyim güzellik uzmanlığı,
Var, hepsi var.
<clears throat>
hepsinin kapı gibi gittim, eğitimini aldım, bir de yükselttim eğitimlerimi. Master class'larını falan filan da aldım.
Deneyimli bir hanımım bu konuda.
Evet.
Evet.
Fenomenlerin ürünleri hakkında peki ne düşünüyorsunuz?
Aşkım bir tane kenarda, kenarda üç yüz dört yüz bin lira param var mı?
Fenomen olmasa da mesela ya da ürün çıkartıyor diyelim. Var hayatım.
Hemen çıkaralım sana bir marka.
<laughs>
Bugün on tane marka çıkartayım sana.
Çıkaralım. Vallahi biz bir tek salak ben galiba.
Yok aşkım şöyle yapıyorsun. Hemen gidiyoruz. Şimdi tanıdık fabrikalar var. Fason çalışıyorlar. Abi selamünaleyküm, kolay gelsin. beş yüz adet şundan, üç yüz adet şundan, bin adet şundan, iki bin adet şundan. İstoç'a gidiyoruz. Bizim matbaacı var tanıdık. Matbaacıya da çıkartıyoruz. Rukiye Beauty. Tık tık üstüne yapıştırıyoruz. Zaten piyasada olan bir markanın ambalajını seçiyoruz. Diyoruz ki evet bakın ikinci ürün bir T L. Harika, alın. Bu kadar. Çok basit bir olay.
<laughs> Ay içeriği, içeriği, formülü.
üç yüz bir. İçeriklerin hepsi hazır. Bak zaten krem hazır bir ham maddedir. Krem, krem içine S P F koyarsın, güneş kremi olur. İçine C vitamini koyarsın, C vitamini krem olur. İçine onu koyarsın, onlu krem olur.
Bu videodan sonra herkes biliyorsun ürün çıkartıyor.
Yani çok basit bir şey ürün
<laughs> Herkese taktiği de verdim.
Ya şöyle ben mesela
çıkartmak.
Ama diyorsun, ama bilinçli çıkartmak önemli.
kendimi biraz şimdi kötü hissettim. Ben de ürün ürün evet ben mesela ürün çıkartmak istiyorum.
Bilinçli çıkartmak önemli.
Normalde güzel bir e, kozmetik ürün çıkartmayı çok isterdim. Çünkü seviyorum. Ben cilt bakımlarını çok seven bir insanım. Fakat bu e, şeyden sonra vazgeçtim. Dedim ki ben farklı bir ürün çıkarayım. Yani ben zaten çalışmadan duramam. Yıllardır ticaret yapmış bir insanım.
Beyin, sülalenin beyni.
Ee, öyle bir şey yapmak isterim ki her alan bana teşekkür etsin. Benim için e, önce prestij çok önemli.
Herkesi memnun edemez.
Prestij çok önemli bu konuda.
Şimdi sen yaparsın. Kızın zaten tecrübeli, o zaten söyler, yardımcı olur, sen yaparsın.
Hı hı.
Ama biz hani genel olarak bilgisi olmayan ailelerden ya da bilgisi olmayan kişilerden bahsettik. İçeride bir e, konuşmamız oldu çünkü. AYMİRA dedi ki, <laughs> a, dedi adam otogalerisi var dedi. Bir tane arabayı satıyor dedi. Arabanın parasıyla hemen bir krem çıkartıyor. Anlat bacım sen.
Aynen öyle yani. Hem şu anda kozmetik firmaları da bu şekilde. Valla isim vererek konuşmayacağım ama adam çok farklı bir sektörde. Bildiğim bir e, iş adamı yani. Sen geliyorsun diyorsun ki o kaç tane arabam var? Beş tane arabam var galerimde. İki tanesini satayım. E, vereyim dört milyon beş milyon fabrikaya ürün çıkartsın. Abi Trendyol'da çok iyi para var. Hadi Trendyol'a para vermeye almaya kazanmaya girelim. E ne kadar? beş yüz bin lira da fenomenlere dağıtalım. Hadi bakalım ürünümüz en çok satan bire girsin. E abi burada böyle böyle yıllardır bir marka var. Yıllarca bu ürünün üzerinde Ar Ge yapmışlar.
Emek var.
Ve e, ciddi satış oranlarına ulaşmışlar. İhracatta, ithalatta, Amerika'ya, Suud'a mal gönderiyor bu adamlar.
Özel formülü.
Özel formülleri var. on numara kimyagerlerle çalışıyorlar. Bu adam en çok satan bir numaraya girmeyecek de senin oradan Range Rover'ın parasıyla içinde ne olduğunu bilmeden çıkarttırıp sadece kar etmek için çıkarttın. O krem Satılacak da bu adamın kremi satılmayacak. Fenomene verdiğim beş yüz bin lira reklam parasını bile çıkartamazsın. Ben bunu firmalara da söylüyorum. Ee, sıfırdan girmişsin. Üç tane ürün koymuşsun mağazaya. Hadi ben buradan milyonları kazanayım. Kardeşim onlar o devirler bitti artık. Herkes çok ayık. Yapanlara da ben, yapan markalarda da ben çalışmıyorum. Çok fazla teklif geliyor. Günde belki de yirmi tane iş reddediyorum.
Seçmek lazım ama gerçekten öyle.
Yani ben sosyal medyada en çok reklam alan fenomenlerden belki de birincisiyim. Ama e, almıyorum bu reklamları. Bu yüzden en çok reklam alan benim çünkü.
Evet. Evet, dürüst olduğun için çünkü.
Aynen öyle. Kötüysen kötüsün. Bitti kardeşim, satma. Niye insanları zehirleyip hakkına giriyorsun?
Ama bak bir rolon anlattı geçen story'de. Dedim ki anam otuz tane alasım geldi. O nasıl bir anlatış? O nasıl bir anlatış? Şimdi marka vermeyelim. Yani işte
Evet.
Verelim.
ko- dedi ki bu nasıl bir koku?
<laughs> Linkini bırakıyorum.
Böyle yaptı. Bu nasıl bir koku? Midem bulandı ayol, böyle gezmeyin diyor. Sıkın şunu diyor. Alt üstü seksen doksan lira bir şey.
Evet ya.
<laughs> Ama bak bir anlatıyor. Yemin ediyorum otuz tane alasım gel.
Haksız mıyım ya?
Çok güzel anlatıyor.
Maalesef.
seksen lira doksan lira adamlar düşürmüş ya.
<laughs> Doğru söylüyorsun.
Al sür ya.
<laughs> Doğru söylüyor.
Bu kadar zor değil yani.
İşte anlatmak istedim de o işte
Doğru söylüyor, doğru.
Gözüm yaşarıyor ya.
Aymiracığım. Kişisel bakım, kendine olan saygı.
Kuaföre gidiyorum. Kuaförde saçımı yıkıyor ya. Koltuk altını sokuyor benim gırtlağıma kadar.
Allah!
Oradan da kapıdan da estikçe böyle artık <clears throat> anlatabiliyor muyum yani? Olmuyor.
Anladık, yeterince anladık anneciğim.
Olmuyor. Yemek masasındayız. Olmuyor.
Olmuyor. Değil mi? Hepimiz o kokuyu almadık mı?
O koku geldi değil mi?
Evet, şu an hissettik yani.
O koku geldi.
Bravo, bravo.
Yemin ederim hepimiz aldık.
Deodorantı linki Aymira Bulabilirsiniz bacım. Siz oraya bakın bacım.
Evet. Teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık. Çok güzel bir sohbetti. O zaman afiyet olsun.
Biz
Hadi afiyet
Biraz mola verelim.
teşekkür ederiz.
olsun. Hadi bismi hadi bismillahirrahmanirrahim.
Çok güzeldi. Çok teşekkürler. Hadi buyurun.
Haydi bismillahirrahmanirrahim.
Hadi çocuklar. Hadi gelin.
Hadi gelin.